Yunus Emre ne hoş söylemiştir Salih. Bindirirler cansız ata, ne ana var ne ata. Örtüp pinhan ederler, ne kavim var ne kardeş, ne eşim var ne yoldaş. Mezarına bir çift taş diker, nişan ederler.
Ölümü ne güzel tasvir etmiş. Yalnız benim aklıma takılan bir şey var efendim. Her insan bir gün ölümünün kendi başına da geleceğini bilir. Ancak ne hikmetse ölüm insandan ne bekler diye yeterince sorgulamaz.
Eskiler rabıtayı mevt derlerdi. Yani ölümle bağ kurma, kurabilme. Ve rabıtayı mevt yapabilenin hayatın fani yönünü görebileceğini ve nefsin tuzaklarından kurtulabileceğini belirtirlerdi.
Peki o halde bu işin kırılma noktası neresi?
Bir kısım insanlar gelecek zamanı şimdiki zamana taşıyarak ölümü düşünüyorlar. Burada bir eksiklik var.
Nasıl bir eksiklik efendim?
İnsan geleceği şimdiki zamana taşımakla gelecekle arasında bir zaman dilimi olduğunu da dolayısıyla belirtmiş oluyor.
Bu da insanda daha benim ölmeme çok var düşüncesiyle şimdiki zamanına etkisi sınırlı oluyor. Gaflet ve tuzaklara düşmeye açık hale geliyor.
Aynen öyle. Halbuki doğrusu şu olmalı. Şimdiki zamanı alıp gelecek zamana taşımalı. İnsan ancak o zaman ölüm gerçeğiyle arasında o kadar da mesafe olmadığını görebilir.
Şimdiki zamanı gelecek zamana taşıyabilen, kendi iç dünyasında çok belirgin kıyaslamalar yapabilir. Kendine çeki düzen vermeyi gelecek zamana atmaz.
Bir de Salih'im, ölüm çok hatırlanmalı ama varlık ve inanç gerçeğinin bütününden bir parça olarak ifade edilmeli.
Anlıyorum. Bağlantı noktaları kesilmiş, neden ve niçinleri silinmiş bir ölüm hatırlatması, insanları çok acılara ve kaoslara sürükleyebilir.
Dostlarla buluşma demek olan ölümün sevimli yüzünü görmesi gerekenler var.
Yani bizi bekliyorlar.
Arif olana işaret yeter mi?
Yeter efendim.
Taksi mi bekliyorsunuz?
Evet. Allah razı olsun.
Yurt dışından mı?
Evet, Almanya'dan. Kesin dönüş.
Gözün aydın dayı. Allah sevdiklerine kavuşturdu desene.
Allah kısmet ederse kavuşacağım. <clears throat> Memleketin havasını özlemişim kardeşim.
Panoda gördüğünüz rakamlar geçen yılın kar paylarını gösteriyor. Bu tabloda gördüğünüz rakamlarsa bu senenin göstergeleri. Fark açıkça görülüyor. Performansımızı en kötü ihtimalle bu düzeyde tutarsak seneyi %25'in üzerinde karla kapatırız. Şimdilik durum bu.
Dağılabilirsiniz arkadaşlar.
Dosyayı hazırlayalım, olur mu? Tamam.
Evet, bu toplantı da bitti. Nasıldı baba?
Maşallah. Şirketi hep ben yönetecek değilim ya. Bak, şimdi gidiyorum mesela.
Nereye?
Sıkıldım. Artık kafam kaldırmıyor. Hem sen buradasın ya.
Estağfurullah baba.
Aslan oğlum benim. Hadi akşam görüşürüz.
Rıza nerede?
Rıza abi hasta Vahit Bey. Ben yerine bakacağım birkaç gün.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Ya ne oldu bu arkadaşa?
Fabrikada araç yok mu hiç? Hastalandı.
Şu anda yok. Hepsi dışarıda.
Allah Allah, ne yapacağız?
Bir araba çevirelim.
Hasta var. Yardım eder misiniz?
Ne demek, hemen geçin.
Yavaş yavaş. Hadi. Dikkat, kaldır kaldır kaldır. Yavaş. Yavaş.
İyileşir inşallah. Ciddi bir şey olmasa bari. Neyse neyse.
Canım yoldayım. Yarım saate geliyorum. Tamam. Oğlum ne yapıyor? İyi. Bir şey lazım mı? Tamam.
Doktor! Doktor var mı doktor? Doktor var mı?
Tamam, ben doktorum. Ambulans çağırdınız mı?
Evet.
Hı hı.
Salih. Salih, doktora sür oğlum.
Peki efendim.
Kaldır yavaş yavaş, dikkat ol. Yavaş, yavaş. Tamam.
Tamam, yavaş ol.
Hızlı hızlı, çabuk çabuk.
Hemen acile çıkın.
Bu kadarlar herhalde.
Şimdilik bu kadar. Kader yollarını birleştirdi.
Kader kendisine düşeni yaptı. Bakalım kullar ne yapacak?
Tahlilleriniz burada. Mahmut Ağa, köyünü aşiretini bırakıp şehre geldin. Hastasın.